Kırtasiye T V'den selamlar arkadaşlar. Bir zam haberi ile karşınızdayız. Ya da fiyat güncellemesi olabilir arkadaşlar. Köprü ve otoyol geçiş ücretlerine zam geldi arkadaşlar. Kırtasiye T V'den selamlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Top, köprü ve otoyol geçişleri yine zamlandı arkadaşlar. on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçiş ücretleri otomobiller için otuz üç T L oldu. Çanakkale Köprüsü'nden geçiş için arkadaşlar beş yüz seksen beş, Yavuz Sultan Selim Köprüsü yetmiş lira, Osman Gazi Köprüsü beş yüz elli beş lira, İstanbul Ankara Otoban yüz seksen yedi lira, yüz seksen yedi lira arkadaşlar. İzmir İstanbul arası ise arkadaşlar bin üç yüz yetmiş lira oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Kırtasiye T V'den ayrılmayın arkadaşlar.